Bir de tabii çok şu anda bu işin merdiven altına kadar indiği bir steroid kullanımı var.
Evet, maalesef.
Ben şimdi görüyorum, kendi spor salonumda da bazen denk düşüyorum filan, böyle çöplerde iğneler görüyorsun. İşte hemen spor hocaları mesela var böyle hani yani işte evet bir yani torbacıyla şey arası hani spor hocası arası böyle hani çünkü çok hızlı sonuç aldığım bir şey filan.
Oraya yönlendiriyorlar hemen. Bravo, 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 bravo. <laughs>
Ne diyorsun bu kadar yaygınlaşmış steroid kullanımına ve insanlar da şey seviyesinde ya ben bu yolda şehit olacağım filan seviyesinde, yani bu böyle kullanılmalı mı, kullanılmamalı mı, nedir yani steroidin?
Evet, yani buna birkaç yönden bakıyorum. Bir, sosyolojik taraftan bakıyorum. Bence ülkemizin son işte 20-25 yılda gittiği psikolojik gidişat ya da insanların, çocukların bu son 25 yılda büyüyen gençliğin gördüğü hep şey hazır. Bir şeye fazla emek vermeden sonuç almak. Hani bu gerçekten ekonomide de böyle, eğitimde de böyle. İşte bu insanların spor hayatına da böyle etkili. İnsanlar artık etraftan öyle şey görüyor ki hiç kimse bir şeye emek verip onun üzerinde hani gelişmeye, öyle bir çabaya sahip değiller. Öğrenci danışanlarım da var benim. Mesela biz eskiden baktığın zaman hani doktorluk dediğinde biz beyin cerrahı konuşurduk, ne bileyim kardiyolog konuşurduk, bilmem ne. Bu tarz doktorluklar bize daha üst mertebe ve daha... Şimdi ne konuşuyoruz? Estetik konuşuyoruz.
Estetik aynen, para basıyor.
İşte ne bileyim başka bir şey konuşuyoruz. Yani doğru olan ve süreç gerektiren, altına doldurulması gereken her şey biraz boşalmaya başladı. Şimdi o tarafa döneceğim. Yine spor yapmaya baktığın zaman tabii ki buna biz emek vermemiz lazım. Hem fiziki hem maddi hem manevi emek vermemiz lazım. Şimdi etrafta, ülkede görüyorsun hiç kimse hiçbir şey emek vermediği için bu sefer burada da bu emek verme işi bir kenara kalkıyor. Herkes diyor ki hemen ben sonuç alayım. Ama sağlığın işte önemsemiyorlar. Gençliklerine güveniyorlar. Biz hiçbir zaman steroid kullanımını önermiyoruz tabii ki. Çünkü bu tamamen hormon dengeni bozuyor. Sana geri dönülmeyecek zararlar veriyor. Bir de yine aynı ülkeyle alakalı her şey ham madde o kadar pahalılaşmaya başladı ki bir yerde de insanların psikolojilerini anlamaya çalışıyorum. İnsanlar iyi görünmek istiyor, iyi hissetmek istiyor ama hem beslenmesi hem antrenmanı hem yaşam standartları onu karşılayamadığı için bir noktada kısa yoldan iyilik halini kendi üzerine almak istiyor. Yani bunu şöyle de düşünebilirsin. Sokaktaki insan uyuşturucu kullanıyor. Kısa yoldan ucuz iyilik halini alabilmek için. Bir şekilde antrenman yapan, o tarafa dokunmuş insan da işte onun uyuşturucusu da steroid oluyor. O da kısa yoldan iyilik halini ve o iyi gelişmiş duruma gelmek istiyor. Yani bunun tamamen mantığı bence eğitim ve etraftaki insanların yönlendirmesi ve kesinlikle ülke konjonktürünü ben bununla çok alakalı görüyorum yani.
Çok güzel dedin.
Çok alakalı görüyorum bununla yani.
Evet, o şey gibi işte hani gelecekle ilgili uzun vadeli planlar yapamayan, yaşam amacını bulamayan insanlar kendilerini o anlık hazlarla birazcık cezalandırıyorlar gibi oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.